Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahi ve bihamdihi adede halqihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed fil evveline vel ahirin ve fil mele'il a'la ila yevmiddin. Allahümme Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbena inneke ca'min nasi liyevmin la raybe fih. İnnallaha la yuhliful mi'ad. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Cümleten esselamu aleyküm. Allah'ın rahmet ve bereketi cümle mümin ve müminelerin üzerine olsun. Rabbim hepimizi iman ve ibadette daim kılsın. Son durağımız Cennetül Firdevs-i Âlâ olsun. Geceniz mübarek olsun. Şerleriniz def olsun. Bir yayına daha inşallah Teala beraberiz. Aslında niyetim başka bir konuydu. Bir soru cevap tarzı bir şey yapalım. Artı bir konu işleyelimdi. Ama son bir haftada artı bizim malum bir Telegram grubumuz var. O gruptan da sorulan sorular çerçevesinde 3 tane meseleyi, özellikle ikisini sosyal medyada karşılaştık. Onları izah edelim. Bir tanesi de grubumuzdan sorulduğu için onu da burada izah etme ihtiyacı duyduk. Demek ki oradan soruluyorsa insanların kafasında da var demektir. Karşılaşıyorlar demektir. Bunlardan bir tanesi sosyal medyada karşılaştığım bir video. Yani 150 bin, 200 bin kişi kadar tarafından izlenmiş, alkışlanmış, çafçaflanmış. Ama video o kadar tuhaf ki videoda bir hanımefendi başına gelen bir olayı anlatıyor. Başına gelen olayda bir hata etmiş, bir yanlış yapmış. Bu yanlışını telafi etmek noktasında tövbe ve istiğfarı tercih edip Allah-u Teala'nın kendisine sunacağı hayrı beklemek yerine işte annesinin dilinden, annesinin diline düşmekten korktuğu için çok affedersiniz bir erkekle işte 6 ay süreyle nikahlandım boşanmak şartıyla diye. Ben bu şekilde annemin dilinden kurtuldum, işte annemden korkuyordum vesaire falan filan diye bir şey anlatıyor ve çok kişi orada ifade ediyor. Orada rahatsız edici olan nokta zaten hatasının telafisi için başka rahmet dolu güzel yollar varken tutup İslam hukukunda, İslam dininde kesinlikle yasaklanmış olan süreli nikah, yani şart, belli bir süre şartıyla kıyılan nikaha yönelmiş ki bu kesinlikle İslam'da haramdır, caiz değildir. Buhari ve Müslim'deki sahih hadislerle veda hutbesinde, başka bir rivayete göre de Hayber'in fethinde Hazreti Ali'den gelen nakilde kesinlikle yasaklanmıştır, haram kılınmıştır. Bunu yaptığını söylüyor.
Şimdi bu haram. Amenna ve sadakna. Ama bu tür videoların özellikle niye çıkartıldığı, niye piyasaya sunulduğu noktasına gelirsek, yani şu soruyu soruyorum, farkında mı değiliz? Planlı olarak mı yapıyor birileri? O site Hayal Diyarı'ydı diye bir site. İsmini de vereyim. Yani bizim gençlerimizi, hanımlarımızı, anne ve babalarımıza karşı, ya sizin anne ve babalarınız sizi anlamaz. Sizin anne ve babalarınız çözüm üretemez. Çözümü kendiniz üreteceksiniz tarzı bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Ortaya sundukları çözüm de çok affedersiniz, Allahu Teala'ya yönelmek değil, İslam'ın belirlediği hudutlara yönelmek değil, o hudutlar çerçevesinde kalmak değil. Ya tamamen nefsi, akli, kendi kafalarından ortaya çıkarttıkları içtihat üzere bir çözüm ortaya çıkartıyorlar. Bu çözümle de gençler, şunlar, bunlar vesaire falan ya tamamen anne baba beni anlamaz. Anne baba beni kavramaz. Ben bundan nasıl kurtulacağım? Ben şunu nasıl yapacağım? Ben nefsimin istediğini nasıl yaşayacağım algısıyla bir yerlere yönlendiriliyor. Ve bu diye sitelerin ağırlıklı olarak İslami kimlik taşıması başka bir boyut. Yani İslami kimlikle çıkıyorlar, dini kimlikle çıkıyorlar ama içeriklerinde İslamilik ve dinilikle veya İslam hukukunun ahkamı ve şeriatı ile noktasında hiçbir tavsiye, hiçbir öngörüye yer alamıyor. Yer bulmuyor. Tam tersi nefsi ön plana çıkartma vesaire falan. Bunlara dikkat etmek lazım. Anne ve babalara özellikle bu hususta sesleniyorum. Hepimiz beşeriz. Hepimiz insanız. Bizler peygamber değiliz. Peygamberlik son buldu. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile beraber nübüvvet de, risalet de son buldu. Başka bir peygamber gelmeyecek. Dolayısıyla başka bir günahsız kimse gelmeyecek. Çünkü ismet sıfatı yani günahtan korunmuşluk peygamberlere has bir şeydir. Peygamberler dışında evliya bile olsa hatası vardır, günahı olacaktır. Küçük günahtır, Allah affedecektir. Büyük günahtır, insan yapar, tövbe eder, Rabbim bağışlayıcıdır. Evlatlarımız, gençlerimiz hata edebilir. Mesele hata etmeleri değil. Hata ettiklerinde yerlerinden kalkamıyorlarsa, düştükleri yerden kalkamıyorlarsa onları düştükleri yerden nasıl kaldırırız? Biz önce bunu düşünmemiz lazım. Şu an ben aile danışmanlığı yapıyorum. Yani hakikaten bundan bir 6 sene kadar önce yılda 2 ya da 3 tane eşcinsellikle alakalı vakayla karşılaşırdım. Bakın yılda 2 ya da 3 tane.
Şu anda ayda 50'den fazla vakayla karşılaşıyoruz. Bakın ayda 50'den fazla vakayla karşılaşıyoruz. Şimdi bu nasıl olur diye düşünüyorum. Şu eşcinsellik, bu tür hatalara yönelmek, yanlışlara yönelmek fıtri değil. Bunun fıtratla yok doğuştan gelen bir şeymiş alakası vesaire falan söz konusu bile değil. Bu ancak sonradan ortaya çıkan ya kişinin nefsiyle alakalı ya da aile ortamında ebeveynlerin yetiştirme tarzı ile alakalı ortaya çıkan bir durum. Eğer o çocuğu psikolojik noktada baskılarsanız bazı hususlarda dini öğreteyim derken, dindarlığı öğreteyim derken oluşturduğunuz baskı neticesinde onu nereye götürürüz biliyor musunuz? Tamamen bambaşka bir diyara, dininden, ahlaktan, Allah haşa ve kella Rabbim muhafaza etsin, Rabbinden nefret eden, ebeveynlerinden nefret eden bir çocuğa doğru götürürüz. Bu da onu daha fazla hata yapar. Hazreti Peygamber'in ashabını bir düşünelim. Hazreti Peygamber ashabım diyor. Yani yanındaki ashabım dediği gençler, gençler diyoruz çünkü hakikaten genç. Yani Hazreti Enes 10 yaşında, Musab bin Ümeyr yani 16 ya da 17, belki de bir rivayete göre 14 yaşında. Muaz bin Cebel Yemen'e vali olarak gönderilmiş. Ayağında da biraz rahatsızlık var. Yemen'e vali olarak gönderildiğinde 17 yaşında. Şimdi Allah Resulü ya bu 17 yaşında bu bir şeyden anlamaz, tecrübesi yok dememiş. Ondaki yeteneğe göre ona bir yön vermiş. Yani bu sahabelerden bunların çoğu genç. Sa'd bin Ebi Vakkas 16 yaşındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam Hazreti Peygamber'e iman ettiğinde. Hazreti Ali 8 yaşındaydı, 7 yaşındaydı veya. Yani ve bunlara Allah Resulü ashabım diyordu. Bunlara sahip çıkıyordu. Bunların hepsi bizim şu andaki gençlerimizin yaşında. Peki bunlar bu noktaya nasıl geldiler? Ashabım gökteki yıldızlar misali, hangisine tutunursanız doğru yolu bulursunuz diye buyurduğu Allah Resulü'nün bu sahabe-i kiram 13 yaşında, 14 yaşında, 17 yaşında bu mertebeleri, bu güzellikleri nasıl elde ettiler? Hazreti Peygamber'in eğitim metodu. Bakın Hazreti Peygamber'in eğitim metodu bir peygamberane eğitim metodu. Amenna ve saddakna, ama onun içerisinde bir babanın yapabileceği eğitim metodu da var. Bir babanın göstermesi gereken eğitim metodunu da içerisinde barındırıyor. Sıkmadan, boğmadan, daraltmadan güzeli gösterip, güzeli gösterip, güzele teşvik ederek. Kötüyü gösterip, çocuk için konuşuyorum bunu, gençler için konuşuyorum. Kötüyü de gösterip ama güzeli teşvik etmesinden dolayı gençlerin güzele meylini artırarak yapıyor.
Katılaştırmıyor. Yasaklamıyor. Şimdi Hazreti Peygamber Medine sokaklarında sanırım Hazreti Bilal Habeşi ile beraber olacak. Ya da Hazreti Ebu Bekir ile beraber. Gezerken çocuklar çıkıyor karşısına. Çocuk. 7 yaşında, 8 yaşında çocuklar. Ve Hazreti Peygamber'i bırakmıyorlar. Sen bizim esirimizsin diyorlar. Esirimizsin. Seni bırakmayız. Hazreti Peygamber diyor ki fidye vereyim. Şimdi burası çok önemli. Eğitim açısından çok önemli. Tabii orada başka şeyler, başka manalar çok var da. Eğitim açısından Hazreti Peygamber çocukların esirimsin sözüne katılıyor. Ve diyor ki ben size fidye vereyim, beni serbest bırakın. Ya bugün 3-5 tane çocuk sokakta rastgele bizi çevirse, affedersiniz ellerinde sopalarla ne yaparız acaba? Çocuk böyle yetiştirilir. Böyle eğitilir. Elinde 3 tane ceviz var Allah Resulü'nün. 3 tane cevizi gösteriyor. Bunlar kurtulmam için yeter mi diyor. Yetmez ama hadi neyse kabul edelim diyorlar çocuklar. O cevizleri alıyorlar, Hazreti Peygamber'i bırakıyorlar. Hazreti Peygamber, Hazreti Ebubekir sanırım diye hatırlıyorum. Hazreti Ebubekir'e diyor ki, bak görüyor musun diyor. Kardeşim Yusuf'tan daha ucuza gittim. Kardeşim Yusuf'tan daha ucuza gittim. Orada bile espriyi ve mesajı veriyor. Çocuk böyle eğitilir. Ama biz çocukları sık boğaz ederek, daraltarak dindar yetiştireceğiz diye çok özür diliyorum, boğuyoruz. Teşvik etme metodunu kullanmıyoruz. Sevdirme metodunu kullanmıyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli büyüklerim, anneler, abiler, ablalar, babalar, teyzeler, kardeşler. Bakın çocuk nasihatla eğitilmez. Çocuk gösterilerek eğitilir. Sende ne görüyorsa, annesinde ne görüyorsa, babasında ne görüyorsa onu alır, o yönde gelişir. Sende baskıyı görüyorsa özgürlüğün peşine düşer. Ama sende sevdirme metodunu, namazı kılarken teşvik metoduyla onu zorlamadan kıldığını görürse senin çevrende dolanır, başına çıkar. Allah Resulü'nün başına çıkmadı mı torunları? Ama onu sever. Sevince de terki zor olur. 2. Evlatlarımızın dünya saadetini düşündüğümüz kadar ahiret saadetini düşünmüyoruz. Ve onları anne ve baba duasından mahrum ediyoruz. Anne ve baba duasından mahrum kalan çocuk dünyada çok çabuk imtihan yaşar. Çok çabuk imtihan yaşayınca da o imtihanları çok çabuk kaybeder. Allah Resulü boşuna demedi sahabenin bir tanesine. Ya Resulallah kime iyilik edeyim? Annene. Kime iyilik edeyim? Annene. Kime iyilik edeyim? Annene. 3 kez annesine. Dördüncüye kime iyilik edeyim? Babana. Demek ki bir annenin duası var 3 kat.
3 derece makbuliyet ve evveliyatı olan, evlada rahmet olacak 3 tane makbul dua var. 3 derece yüksek. Allah Resulü ne diyordu? Bir peygamberin duası derler ya, bir babanın duası gibidir. Baba bir, anne 3 katı. O zaman ben evlatlarımın dünya saadeti için çabaladığım kadar ahiretleri için çabalayayım. Ahiretleri için dua edeyim. Bakın bakayım bu evlat düzelmiyor mu? Bugün paylaşıyoruz. Postlarda paylaşıyoruz, gösteriyoruz bazen örnek ve teşvik olsun diye. Şimdi 78, o 80 bine ulaştı soru sayısı. 80 bin kişi yazmış. Bunlardan yapanları paylaşıyoruz. Bir kısmını, hepsini değil. Evladım düzeldi diyor. Maşallah, barakallah. Nasıl düzeldi? Duayla düzeldi. Çünkü artık çözemeyecek noktaya getirmişsin. Küçüklüğünü açmış. Ergenliğine ulaşmış. Kendi karakter ve benliğine doğru bir yol belirlemiş. Artık o kalbi sen değiştiremezsin. O kalbi sadece Allahu Teala değiştirir. O zaman değiştirecek olana başvuracağım. Diyor ki hocam Allah razı olsun. Verdiğiniz dualarla evladım içkiyi bıraktı. Evladım uyuşturucuyu bıraktı. Evladım namaza başladı. Bunu siz yaptınız. Takdir eden Allah ama sizin dualarınızla, biz değil. Ama unuttuğumuz bir şeyi hatırlayarak. Çözüm Rabbimizde. Katılıkla iş olmuyor. Salt dünyasına yönelerek de iş olmuyor. Ben cevaplıyorum soruyu. Hocam işte liselere geçiş LGS'ye girecek. Ne yapayım? İsterdim ki hocam evladımın daha hayırlı ve salih bir evlat olması için ne yapayım diye sorsun. Ben yine de cevap veriyorum, şunu şunu okuyun. Ama orada niyeti de hususi bilerek geniş veriyorum ki evladının ahireti için, hayrı ve ahlak için de dua etmiş olsun diye. Birinci husus buydu. O bilmem ne diyarı diye siteden, yani çok affedersiniz, yaptığı hatanın yanlışlığını ve bunu düzeltmek için göstermesi gereken çabayı vermek yerine anne ve babasını sanki kendisini öldüreceklermiş gibi lanse ederek bir şeyi düzeltmeye çalışıyorlar. Gençlerimizin kafasını daha çok bulandırıyorlar. Oradaki o süreli nikah mevzusu kesinlikle haramdır. Hiç kimse yaklaşmasın. Bir zinadan kaçayım derken başka bir zinanın içerisine düşürülmüş ablamız. Yazık olmuş, yanlış yere danışmış, yanlış fetva almış. Allah hayırlı olanı hepimize nasip etsin. İkinci husus, eşcinsellikten bahsediyorduk. Arkadaşlar fıtri değildir. Sonradan ortaya çıkar. Çözümü de mevcuttur. Sadece doğuştan olan hünsalık dediğimiz, çift cinsiyet dediğimiz bir mevzu vardır. Yine bir video yayınlamışlar. Bu bir kanun çıkıyor. Bedeni ihtiyaç haricinde cinsiyet değiştirmeye yasak getiriliyor. Çok da güzel Tebrik ediyorum o yasa için. Yani bedeni zorunluluklar var. İslam hukukunda da var. Kişi hünsa dediğimiz çift cinsiyetle doğar. Burada cinsiyetin biri ağır basmıştır. Cinsiyetin biri aktif, diğeri aktif değildir. Dolayısıyla aktif olana göre hüküm verilir. O yönde bir ameliyat, bedeni bir tedavi caizdir. Asli cinsiyetine dönmesi noktasında. Ama onun dışında bedeni bir maraz söz konusu değil. Kadınsa kadın olur, erkekse erkek olur. Ama ben hocam benim psikolojimi kadın hissediyorum. Hayır, senin psikolojin kadın hissetmiyor. Senin üstündeki şeytanlar ve cinler sana kadınlık hissi veriyor. Bu bir sebepten ortaya çıkmış, bir kapı açılmış. Belki senin amelinden, belki anne babanın bedduasından, başka bir şeyden. Ama senin psikolojin bu değil arkadaş. Senin psikolojin asli fıtratının dışına çıkmaz. Çünkü Allah senin nasıl dünyaya gelmeni murad ettiyse, erkekse senin psikolojin erkektir. Kadınsa senin psikolojin de kadındır. Ebeveynlerin, anne babanın bazı davranışları böyle bir toplumun içerisinde kadın gibi yetiştirmem ve erkek gibi yetiştirmem bunda etkili olabilir. Bu anne babanın suçudur. Ama sen çaba ve gayret gösterirsen asli fıtratına mutlaka dönersin. Çünkü sana bu hissi veren şeytanlar ve cinlerdir. Sen de nefsinle şeytanların ve cinlerin bu tuzağına düşüyorsun, uyuyorsun. Uyduğun için de ne yapıyorsun? Ya benim psikolojim kadın. Hayır. Çek bakalım Allah-u Teala'ya sığınarak Allah'ım ben asli fıtratımı istiyorum de. Allah'ım ben aslımı istiyorum de. Rabbim sana aslını veriyor mu vermiyor mu görelim. Şahsi olarak hayatımda çok karşılaştım. Hepsi de düzeldi elhamdülillah. Mesele nasıl yaklaşacağını bilmektir. Ve kişiyi ikna edebilmektir. Bunun efendim bu kanun insanlık suçuymuş. Hadi oradan. Asıl insanlık suçu doğuşta gelen fıtratı bozmaya yönelik her türlü çaba ve gayrettir. Hayvanlarda cinsiyet değiştirmek isteyen var mı? Ne demek insanlık? Hayvanlar da erkek ve dişi olarak dünyaya geliyor. Sen de erkek ve dişi olarak dünyaya geliyorsun. Dişi olarak dünyaya geldiysen dişisindir. Bedenin neyse odur. Erkek olarak dünyaya geldiyse bedenin aynen o şekildedir. Başka bir şey söz konusu değil. Bu hususta altını çizmiş olalım. O videoya da bir nevi mesaj göndermiş olalım. Diğer husus.